Ben Warwick. Kesemezsin sen beni. Sen beni kesemezsin. Yıl olalım. Aha. Aha. Selamlar, ben Alterf. Bu videoda Diana oynayacağım jungle'da. Diana'ya gün ateşi falan kasacağım. Gün ateşinden şöyle kasacağım. Eski sezondaki gibi. Ama artık gün ateşi bildiğiniz gibi mistik item olmadığı için, yani mitik item olmadığı için hem gün ateşini hem de vadi yaranı alabileceğim. Mükemmel oluyor. Bak, mükemmel. Aşırı güzel oluyor ya. Tabii karşıdaki adamlar da çoğunluk AD olursa daha güzel oluyor ama olsun, ben sadece yine size göstermek için kasacağım. Sorun yok, ben oynarım. Demeci falan mükemmel, çok iyi oluyor. Ölmüyorsunuz. Demeç yemiyorsunuz. Harika bir şey. Şimdi hemen hemen hemen.
Artık geri dön.
Red'den başlayalım. Top'a gank atalım. Top'ta AD carry var. Adam menzilli şampiyon almış. Onu campleyelim. <laughs> Top lane'e gank atalım diyecektim. Adam ölüyor. Tipisi var ama. Şuraya pingleyelim. Geleceğim diye. Bu şekil. Bir oraya gank lazım. Geliyorum dostum.
Güneşin ışığına aldan.
3 level oldu. Beni gördü mü acaba? Şu an. Akıllardaki soru. Zaten var mı burada? Burada zaten varsa. Aha. Tamam, tuttuk. Tamam, öldü bu.
Sözümü dinle.
Şöyle zınk flash Q. Anan avradını. Aa. Warwick. Yine top'a doğru rotate satalım. Rotate. Çarp atalım. O adamı ben camplemek istiyorum. Bayağı bir. Free kill çünkü. Tabi Mordekaiser pushlamazsa yine.
Ayın da zamanı gelecek.
Neyse, oraya kadar hallederiz. Bu şekilde. Bakalım burada totem var mı? Geldim.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Ama sen çok uzaktasın. Niye öyle? Ha, anla ki. Şöyle kaçalım.
Güneş
Savaşırız. Warwick keselim. Pushlayalım oraya. Sonra B atalım. Manam olsa oraya dive'larım da. Manam yok. O yüzden gerek yok. Aslında tek başına isti keser ama yani niye kesemeyeceğini düşündünüz acaba?
ay ışığı.
Ulti atsa Q atsa ölmüştü adam. Bu arada bu çarp atınca can gelmeme olayı çok kötü olmuş ya. Ben hiç beğenmedim. Yani sıfır. Mekaniği kaldırmışlar oyundan, bir ekstra mekanik vardı. Yani oyunda özel, oyunu özel yapan bir mekaniği kaldırmışlar direkt. Plays'ler falan yapabiliyordun hani. Sonra canın biriken falan çarp atıyordun böyle. Sen var mı acaba burada? Neden varmış? Ne yapıyorsun?
Cennet sıcak.
Karanlık çöküyor.
Aa, flash attı o da. Niye böyle kötü oynuyor acaba? Lan vuramadım. Ha, vurayım da. Neyse öldü bu.
Gün batıyor.
Şöyle. Enayiler. <laughs> Şuradan jungle'ımı devam edelim dövmeye.
Gözlerimde perde yok.
Aha ölmüş bizimki. Canı ne kadar? Yarı can.
Gerçekleri göremiyorlar.
Acaba pışırmaya çalışacak mı?
Bana inanmıyorlar.
Öldü bu ya. Öldüm, ben de öldüm. Neyse var bir öleyim bari. Sorun yok. Bir de gidelim. Adam bir de gitmiş. Bizim için en kolay hedef şu an Akshan. Flash'ı da yok.
Beni durduramaz.
Öldü o. Büyük ihtimalle. Tamam. Gel buraya.
Abicim beni bir bırak!
Nice. Çıkalım buradan. Pinkler falan geliyor. Anlamadım.
Güneşin ışığına aldanma.
Alamet alacağım. Ejderi salla. Bu ejder, bu alamet bayağı iş yapıyor ya. Erken oyunda. Yani sizi tavsiye ederim. Erken oyunda ejder almak yerine alamet alın. Ejder alıyor onlar da. Aslında yetişebilirim. De yok ya, aldılar bile. Çok hızlı eritiyor. Korkma var. Ultim yokken de fight istemiyorum zaten. Diana ultisi pek iş yapmıyor. Buradan bir de gidelim tekrar.
Başka seçeneğim kalmadı.
Zınk. Yapıştırdık yine. Şuradan Warwick gelebilir. O yüzden hızlıca çıkalım, base atalım. Şuradan şöyle.
Geceye kucak aç.
Buradan böyle. Aslında şunu almak yerine bir unit bot artı zırh alabilirdim ya. My bad. Bu plakayı mid'e açacağım ya. Şimdi gideceğim, Akshan'ı keseceğim. Sonra
Gün batıyor.
Hello, motherfucker.
Geceye onun da zamanı gelecek.
gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun?
Yeter lan yeter! Yeter!
Mid kule açalım. Akshan oyuna küstü. <laughs> Şöyle Q atalım. Tamam. Aldık kuleyi. Farm alalım. Alametten alacaktır kendisi.
Kör etmiş.
Bir tane daha vurduralım. Ta kendisi vurur o. Buradan biz adamın jungle'ına girelim. Red'i çıkıyor. Red'ini alalım.
Bana inanmıyorlar.
Şöyle totemleyeyim. Gelmeden hızlıca alıp çıkayım. Tamam. Buraya geliyorlar. O yüzden çıkmam lazım.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Tamam, buraya gelmeyecek. Okey. Enayi.
Malıyım.
Warwick şu an çok sinirli ya. Aşırı sinirli. Her şeyini aldım çocuğun. Buradan gün ateşi aldık. Şimdi Vadi Yaran alacağız. Vadi Yaran'a şuradan gidelim.
Artık geri
Vadi Yaran artı gün ateşi alıyoruz. Ölmüyoruz ya. Ölmüyoruz. Çay ölmüyor. Böyle bir şey yok. Çok güçlü Diana şu an. Nerf yemesi lazım. Net. Karşı jungle'a girelim yine. Belki şuradan arkadan Akshan'ı yakalarım.
beni yıldıramazlar.
Yok, arka Akshan çıkmış. Okey. Burada jungle yok. Sonayla oynayayım bari ya. Burada bekleyeyim, belki bir şeyler çıkar. Sona'nın benimle gezmesi lazım.
Sözümü dinleyecekler.
Şöyle. Zınk. Şöyle çıkalım. Kalkan basalım.
Sözümü yapacak.
Ölmeyiz zaten. Çok CC yedim ya. Aa, oğlum Kog'Maw'un ölüsü varmış lan. Ölüyordum ya. Benim burada beyatmam lazım. Aa, geldi bizimki. Kesemez beni ya. Zafer var zaten daha. Beni kesip ölse work bayağı da. Kesemez. Çok güçlüyüm çünkü. Damage atamaz bana. Şu itemlere baksanıza. Gün ateşi var. Nashor var. Yani beni kesti kesti. Morgana'yla Malphite beraber Kog'Maw vururken keserler.
Gözlerimde perde yok.
Beni kesecek çarlar şunlar. Morgana, Malphite ve Kog'Maw. Çünkü büyü direncim fazla yok. 52 büyü direncim var. Aha, ne oluyor orada?
Bana inanmıyorlar.
Warwick var. Olay var. Mevzu var. Mevzu. Koş. Koş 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 koş. Aa, kaçtı. Okey. Sen öl ya. Direkt.
Bunu yapmam lazım.
Şunu bana ver. Hı hı. Warwick'in ormanına gireyim tekrar.
Artık geri dönemem.
Burada Morgana falan var. Warwick de burada olacak. Burada 4 vs 1 falan kalabilirim.
Artık
Bana bir şeyler... Ah be. Badiren olsaydı keşke. İşte son item ya rabadon ya da Zhonya alırsınız.
ay ışığı.
O da size kalmış. Tamamen tercih meselesi. Gidelim mi de yine o mevzu var. Var yok burada.
Güneşin ışığına aldanma.
Ari ben keseyim. Böyle. Baron alalım. Şu an o kadar güçlüyüm ki. Tek başıma bile alırım Baron'u. Ama gerek yok. Böyle fantezilere.
Kal.
Çarp 1200'den vuruyordu, unutmuşum. Ve alışmam lazım yeni sezona ya. 900 900. Kafam karışıyor 1200 olunca şimdi. Ben Warwick.
Gecenin gücü.
Kesemezsin sen beni. Sen beni kesemezsin. Gel oğlum. Aha. Aha. Aha ne oluyor? Ah be. Jungle dönmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Diana oynarken. Kesinlikle. Her daim boş vaktinizde. Jungle mı var? Alın. Alın, ondan sonra fight yapın.
Gerçeğinde kaldı.
Ultiniz yok mu? Boş verin. Savaşmayın. Ultiniz yokken çok riskli savaşmak. Arkadan biri çıkabilir, ölmeyebilirler. Yani riske atmayın kesinlikle.
Ayın da zamanı gelecek.
Geleceğim sana orada Kaiser Bey. Gidelim Warwick'i keselim. Gel lan buraya Warwick. Ver o buff'ları. Zınk. Hadi aşağı. Ben mavi alalım.
Söylediklerinin hepsi gerçek.
Power farm. Farm yapın jungle. Farm yapın gank atın. Farm yapın gank atın. Bu şekilde oynanıyor Diana. Hiç gank atmasanız da olmaz.
Artık geri dönelim.
Gank atmanız lazım. Ben çok beş bakıyorum ya.
Güneş kör etmiş.
Ne yapıyorsun lan sen? Aha. Anam geliyor.
Ay ışığı.
Ah be. Flash yapmasaydı hem Malphite'ı hem de Kog'Maw'ı keserdim. Akali umarım red istemiyorsundur dostum. Akali'sin sen.
Sözümü dinleyecekler.
Lan hayır. Aa, o Q nasıl değmedi lan? Ne kadar kötü oynuyorum ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama yine konuşamıyorum bak. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii beğendiyseniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.